Zencefil. Ginger. Dünyanın hemen hemen birçok ülkesine ürün gönderdiğimiz için şimdi Amerika'ya, Texas'a da gönderiyoruz. Kanada'ya vesaire. İngilizce istiyorlar. Biz de mecbur hem İngilizce hem Türkçe. Buraya zencefil yazıyoruz. Şuraya ginger. Ginger, zencefil sayısız rahatsızlığa karşı etkili. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansere karşı bile etkili. Ama en önemli özelliği nedir? Seyahat sırasında bazı insanlar seyahate çıktığında vertigo, baş dönmesi, bulantı, kusma gibi rahatsızlıklar yaşarlar. Kimini araba, kimini uçak, kimini tren, kimini herhangi bir vasıta gemi, tren, tramvay tutar. Bulantı, kusma gibi rahatsızlıklar yaşarlar. Bazı hamile bayanlara da bu gözükür. İşte Maury ve ekibi 1982'de bu tür rahatsızlığı olan baş dönmesi, kusma, kırgınlık, bulantı gibi rahatsızlıklar olan hastayı tedavi etmiş. Grontoy, Hensel ve ekibi vesaire vesaire. Bunlar da 86'da vertigo, baş dönmesi rahatsızlığı olan hastayı zencefille tedavi etmiş. Srivatazova, Mustafa ve ekibi 56 romatizma hastasını zencefille tedavi etmiş. Hamilelikte bulantı, kusma rahatsızlığı yaşayan bayanları Fischer ve Ramsın tedavi etmiş. Londra'da Bartholomew Hastanesi'nde yapılan bir çalışmada zencefilin bulantı, kusma vesaire vesaire hastalıklarını tedavi etmiş. Vesaire vesaire vesaire. Ama en önemli özelliği nedir? Seyahat hastalığı, kinezya. Birleşiminde yüzlerce etken madde var. Bunları saymak çok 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 zamanımız alır. Ama son yapılan araştırmalarda kansere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Yemek yiyememe, yediğini sindirememe vesaire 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 vesaire. Anti emetik, kusmayı bulantıyı önleyici, anti alerjik, alerjiye karşı etkili, nörotropik yani sinirsel, hepato yani karaciğeri güçlendirici, kardiyovasküler vesaire vesaire solunum rahatsızlarına karşı, özellikle üşütme, grip, nezleye karşı vesaire vesaire çok güzel bir formülasyon, mutasyon.